Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlerimize atama konusunda bugün çok önemli bir gün. Bu arada desteklerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. O yüzden sizlerden isteğimiz abone olmanız ve videoyu beğenip bizlere destek olmanız. Hadi hemen videomuza geçelim. Öğretmenlere desteğimizi her zaman sürdüreceğiz. Şunu söyleyelim. Bugün öğretmen ataması konusunda çok önemli bir gün. Neden? Bunu sizler de biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki bugün Türkiye'de bir seçim oluyor ve bu seçimde, e, en önemli, e, partiler var biliyorsunuz ki. Özellikle, e, atama vaadi veren partiler var. Bununla birlikte şunu söyleyeyim bu arada. Her parti için, yani A olur B olur fark etmez. Her parti için atama ihtimali var. Onu söyleyelim. Ha, belki işte B partisi daha fazla bir, e, atama şeysi vermiş olabilir vaadi veya A partisi daha fazla vermiş olabilir. Bu fark etmez. Ama her, her herhangi bir parti şu anda kazanmış bile olsa seçim ihtimali, yani seçimden sonra daha doğrusu atama ihtimali her parti için var arkadaşlar. Yani A partisi de kazansa, B partisi de kazansa, D partisi de, W partisi de kazansa ne olursa olsun bir atama ihtimali olduğunu, seçimden sonra da bir atama ihtimali olduğunu sizlere söyleyelim. İnşallah atama ile ilgili de güzel haberler gelecektir. <clears throat> Ama dediğim gibi, dediğim gibi bazı parti işte çok daha fazla, e, vaat vermiş olabilir. Ama, e, B partisi daha az vaat vermişken yine o partide de bir atama olabilir. Yani herhangi bir parti fark etmiyor kısacası. Siz bunu anladınız zaten. E, bugün önemli bir gün dediğim gibi, bununla alakalı karar akşam seçim bittikten sonra, sonuçlar tamamen açıklandıktan sonra daha doğrusu belli olmuş olacak. Şu anlık durum bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.